altmış beş tane falan kutumuz kaldı. Pardon, elli dört taneymiş. Ve bir tane daha M beş yüz çıktı. Çok güzel. Bir tane daha çıktı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün ELWRCI kasası açacağız gençler. Bugün M beş yüz çıkarmaya çalışacağız. Bir de altı patlar tabii ki de. Bakalım bunlardan birini çıkarabilecek miyiz gençler? Şöyle yavaştan yavaştan başlayalım. Benim buradaki hedefim M beş yüz tabii ki de. Umarım çıkar gençler. ELWRCI A T çıktı yedi günlük. Deagle var on yedi günlük. Zaitsev G F Pro yedi gün. Long Claw yedi gün. Bendeki Zaitsev ne? Normal C F'ymiş. Tal Kurt çıktı yedi günlük. M S D doksan G L yedi gün. Gençler yani sırf M beş yüz için bu kasaya yaklaşık e, dört milyon K P falan verdim. üç tanesine. Bakalım, umarım çıkarabiliriz yani. Kelebek çıktı yedi günlük. Kaplan dövme seti çıktı. Şöyle bakalım. S Z beş yüz elli Sakura yedi gün. U T X on beş, U T X on beş, D C F, U T X'in ilk hali. Kelebek çıktı yedi günlük. ELWRCI F E yedi günlük. Dikiş tutmaz Pro yedi gün. Güzel abi. Bu dikiş tutmazı seviyorum yani. E T S R Pixel yedi günlük. P I sekiz S Pro çıktı yedi günlük. Bunun da nasıl bir ismi varsa. Neyse gençler, devam ediyoruz ve çöl karakterleri çıktı. Adriana Çöl O P S. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Gençler bu arada videoları umarım beğeniyorsunuzdur. Yani günlük video atmaya devam ediyorum. Bazen bir günde iki tane falan video geliyor gençler. Yani bilginiz olsun. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Yani videoları eğer beğenerek izliyorsanız ne mutlu bana. Asfalt çıktı yedi günlük. ELWRCI F E. Talkurt. ELWRCI A T çıktı. Bakalım, umarım bundan M beş yüz falan çıkar. Ve ELWRCI Amazon otuz günlük çıktı. Çok güzel. Neyse devam ediyoruz gençler. M beş yüz çıktı yedi günlük. Harika. Gençler vallahi moralim yerine geldi yani. M beş yüz de yok zaten. Az var yani. Kar doksan sekiz çöl yedi günlük. Bu da güzel.
Böyle devam ediyoruz. Z otuz altı C V T S L. Bunu eskiden bayağı bir kullanıyorduk ya biz. L C L E yedi günlük. <clears throat> Zaitsev Ultimate Black otuz günlük. Bu bende sürekli olduğun, olduğu için dönüştürüyorum. Devam ediyoruz gençler. E K yüz yedi Dolunay. Bunu hiç kullanmadım. Modern Malta çıktı on beş günlük. Altı patlar yedi günlük. Güzel. Bunu da hemen kullanayım arkadaşlar. Altı patlar çünkü <laughs> yani çok kullanıyorum yani. Seviyorum o silahı da. Yani herkese de tavsiye ederim. altmış beş tane falan kutumuz kaldı. Pardon, elli dört taneymiş. Ve bir tane daha M beş yüz çıktı. Çok güzel. Bir tane daha çıktı. Abi ne oluyor lan? ELWRCI A T çıktı ve otuz günlük daha Amazon çıktı. Şurada gördüğünüz gibi gençler. Şöyle devam edelim. Kelebek çıktı yedi günlük. P S Z bir kurt çıktı. K N on altı Pro. Robinson. P K dört yüz on A T. Kar doksan sekiz çöl. Abi Kar doksan sekiz çölün çıkması da güzel yani. Diğer Kar doksan sekiz e, normal Kar doksan sekizden oranı daha fazla gençler bunun. Zaitsev Black çıktı gene. Bunu da dönüştür abi. Gene hiç yoktan iki bin beş yüz K P veriyor amına koyayım. Yani sürekli olduğundan gençler silahın üstüne eklenmiyor yani. O yüzden dönüştürüyorum yani. Şöyle bakalım. Son otuz beş tane falan kaldı. Bakalım ondan da M beş yüz çıkarabilecek miyiz gençler? M beş yüz çıkardık yedi günlük. Baya baya yirmi otuz günlük falan oldu baya M beş yüz. M altı A üç şampiyon çıktı yedi günlük. Bu kasadan yedi günlük otuz günlük falan çıkıyor gençler. Gene ELWRCI Türkiye çıkmış. Bu da güzel. Yalnız envanter dolu olduğu için kullanamıyorum. ELWRCI A T çıktı yedi günlük. ELWRCI Türkiye yedi gün. S Z beş yüz elli Sakura. Pembe silah. Gençler bunun da videosunu izlemiştik. Yani çekmiştim daha doğrusu. Zaitsev Ultimate. Bunu kullanabilirim abi. Envanter dolu diyor lan habire. Asfalt çıktı. Talk Kurt çıktı. Son yirmi tane. yirmi taneden de çıkar herhalde. M beş yüz. Zaitsev Ultimate çıktı. Gençler yani bu kasayı tavsiye ederim. Yani Zaitsev Black falan lazımsa bu kasadan alabilirsiniz yani. Baya baya çıkıyor yani. Tavsiye ederim bu kasayı da.
Eğer K P'niz bolsa bundan alabilirsiniz arkadaşlar. ELWRCI F E çıktı yedi günlük. D, D, Deagle çıktı yedi günlük. Türkiye çıktı yedi günlük. Kelebek çıktı. Son on tane falan kaldı. Bakalım on taneden de M beş yüz çıkarabilecek miyiz? Modern Balta çıktı on beş günlük. Kar doksan sekiz çöl ve Zaitsev Ultimate Black geldi yeni. Gene. Toplamda zaten yüz yirmi gün falan çıkmış olması lazım. yüz yirmi günde dönüştürdüm. Bakalım abi bundan gelecek mi bir şey? Gelir herhalde. U T X Ultimate Black çıktı. Bu da güzel. <clears throat> Böyle devam ediyoruz gençler. Zaten son beş tane kasamız kaldı. Bakalım ondan da güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? Zaitsev C F Pro çıktı yedi günlük. Plazma çıktı ve Zaitsev Ultimate Black Plus çıktı otuz günlük. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.